Steel LİON. Sinor en iyi anlar demiş. Sinor mu Steel LİON mu oğlum? İkisi tane galiba. İkisi tane kişi. <laughs> Let's go. Tamam. Onu onu satayım. Karakin ve Livik oynuyor. Cihaz ne abi? Cihaza bakamadım. Telefondan. Çok açıklayıcı oldu. <laughs> Telefondan P U B G Mobile oynamayı çok severim. Oğlum telefonun modeli ne lan? Manyak adam. K N T'de hızlanması lazım.
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Woo. Endless celebrations all in my house. Yeah. Levitating now, I'm super duper fly now. Yeah. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there.
Güzel.
Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call
Yine klipler kesilmiş. Oğlum yani <laughs> ben istiyorum ki damage yediğiniz her yeri yok edin. Yani video çıkarmaya çalışsak illa ki yok ettiğiniz bir böyle bir alan vardır. Onları tutun getirin lan. Ama gerçi güzel vuruşlar da eklenebilir. Doğru.
that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Turn up. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold.
Oy.
Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at though. Where they at, I'm the new pop, all I do is rap.
Adam arabada sabit oturuyor. Güzel kardeşim. Şunun kafasına bir, iki. Bitti la. Oradan ne sprey deniyorsun adama la.
Haters, tell me where they at though.
Bak.
They at, I'm the new pop, all I do is rap though.
Want me on your song, throw a couple stacks, yo.
Şimdi tabii yani şeyi de anlıyorum. Ben iyi sprey atıyorum ve bunu göstermem gerek. Bu çok anlaşılabilir bir olay ama yani abi göz var nizam var. Yani bir iki bu kadar. Yani bu gereksiz spreylerden gerçekten artık ne geldi ama neyse. Neyse abi çok bir şey demeyeceğim ama çocuk iyi bir oyuncu, kötü değil.
Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. They saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters. Tell me where they at. Where they at? I'm the new pop. All I do is rap, though. Yeah. Want me on your song? Throw a couple stacks, yo. Woo.
Güzel.
Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No.
Ah.
Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream.
Bir şeyler deniyor şu an.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu çocuk beni ghostluyor bak. Bak bu çocuk beni ghostluyor. Dur, görmüyorsunuz siz şu an büyük ihtimalle, aynen. Şu çocuk beni ghostluyor bak. Zehir bak. Şu beni ghostluyor, onunla bir de oyuna girme. Allah canımı alsın, linç ederim bak. Bak linçlettiririm size. <laughs> Şu çocuk beni ghostluyor. Arkadaşlar siz de videomuzu beğendiyseniz like atın. Amatör yayıncı serisi devam ediyor. on bine doğru adım adım gidiyoruz Cimmy T V. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.